Makinamızın arkasında tahliye, sisleme ve su girişi bağlantıları bulunmaktadır. Makinamızın önünde ise elektronik kontrol paneli ve açma kapama butonu bulunmaktadır. İstediğiniz bir su damacanası, şişesi ya da istediğiniz bir su deposunu kullanabilirsiniz. Su girişleri şu şekilde yapılmaktadır. Borunun bir ucunu damacanaya daldırırsınız ve su girişi yazan yere bastırarak takarsınız. Tahliyeyi de aynı şekilde damacananın içerisine bırakıp tahliye yazan yere bastırarak takarsınız. Çıkartmak istediğiniz takdirde yüzüğe bastırarak kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Yeniden bastırarak takabilirsiniz. Çıkan püskürtme aparatını boruya bu şekilde takıp dilerseniz bu şekilde çıkartabilirsiniz. Çıkan sisleme borumuzun diğer ucunu makinamızda sisleme yazan yere bastırarak takarız. Sisleme aparatımızı vantilatörümüze doğru uzatırız. Makinamızın fişini prize taktığımızda artık kullanıma hazır. Çalıştırmak için makinamızın düğmesine basmamız yeterlidir. 10 saniye çalış, 10 saniye dur periyodunda otomatik olarak çalışmaktadır. Bu periyodu dilediğimiz gibi değiştirmek mümkündür. Zaman seçeneklerini ayarlamak için menü tuşuna bir kere basıp aşağı yukarı ok tuşlarıyla dilediğimiz seçeneği seçip ardından set tuşuyla hafızaya alabiliyoruz. Durduğu zamanlarda damlatma yapmamak için tahliye yapmaktadır. Damacanada su bittiğinde ya da bir şekilde boru yerinden çıkarsa bu şekilde ekranda water alarm yazacaktır. Bu olduğunda damacananızda su bitmiştir ya da boru çıkmıştır ya da nozullarınız tıkanmış olabilir. Bunlar çalışmıyorken püskürtme bu şekilde olmaktadır. Fanlar çalışıyorken de püskürtme bu şekilde olmaktadır.